Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet değerli kardeşler, az bir zamanımız var. Bu zaman içinde yine önemli soruları cevaplamaya çalışacağız. Bana gelen sorulardan birisi şu: elfazı küfür veya efalı küfür işleyen birisine sen küfre girdin denildiğinde birileri hemen adam namaz kılıyor, oruç tutuyor, adamı nasıl küfürle itham edersiniz diyorlar. Buna ne dersiniz? Soruyu anladınız değil mi? Yani birileri elfazı küfür veya efalı küfürden birini işliyor. Birisi de diyor ki kardeş bak sen küfre girdin, tevbe et. Kelime-i şehadet getir, yeniden tevbe et diyor. Öbürü de diyor ki bir başkası diyor, ya adam namaz kılıyor, oruç tutuyor diyor. Adamı hemen küfürle itham ediyorsunuz diyor. Buna ne diyorsunuz demiş. Bunu söyleyen adam zır cahil birisidir. İslam'ı bilmeyen birisidir. Önce elfazı küfür ve efalı küfür ne demektir onu bilmemiz lazım. Elfazı küfür, küfür sözler demektir kardeşler. Yani insanın ağzından çıktığı zaman insanın dinle bağını kesen, insanı küfre sokan, kafir yapan sözler demektir. Ef'alı küfürse küfür fiiller demektir. Bazen söz söyleyerek değil de fiil işleyerek küfre girebilirsiniz. Mesela Kur'an-ı Kerim'i hakaret kastıyla yere atmak ya da pisliğe atmak ya da Kur'an-ı Kerim'i çinlemek. Ama Kur'an'ı siz hatayla elinizden düşürseniz bunda bir şey yok. Çünkü olabilir, bu düşebilir. Ama siz Kur'an'a hakaret kastıyla yere atıyorsunuz şöyle. Tekme vuruyorsunuz. Bu da küfür fiil demektir. Dolayısıyla bu adam aynı anda kafir olur. Şimdi İslam nedir bilmeyen insanlar, iman nedir bilmeyen insanlar işte böyle sözleri söylerler. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emir ve yasakları vardır değil mi? Mesela içki haramdır, domuz eti haramdır, kumar haramdır, namaz farzdır, oruç farzdır, zekat farzdır. Bunlardan birisini inkar etse bir insan, namaz diye bir şey yoktur dese ya da işte kadınların tesettür için tesettür diye bir şey yoktur, ben bu devirde tesettür olacağına inanmıyorum dese ya da ya domuz eti o zaman harammış ama bugün haram olmaz, o zaman buzdolabı falan yoktu, iyi saklanamıyormuş, işte bugün buzdolabı var artık saklanabilir, dolayısıyla domuz eti de helaldir dese, bu adam aynı anda kafir olur. Bu adam beş vakit namazını kılsa, orucunu tutsa, zekatını verse, hacca gitse, hatta haçta Kabe'nin etrafında tavaf ederken ölse ebedi kafir olarak gider ve ebedi cehennemliktir. Niye? Çünkü o Kabe'de tavaf ederken de o inanç onda var demektir değil mi? Yani namaz kılarken de mesela birisi dese ki faiz niye haram olsun canım, ben faizin haram olduğunu kabul etmiyorum dese. Fakat namaz kılsa bu adam namaz kılarken de alnını secdedeyken ölse ebedi kafir olarak gider. Niye? Çünkü o secdedeyken de o inanç onda var değil mi? Dolayısıyla küfre girici bir söz söyleyen insanın gelişi güzel getirdiği kelime-i şehadetlerin hiçbir manası yoktur. Tamam mı?
Peki insan ne yapacak böyle insanlar? Bir defa önce o sözünden dönecek. Yani o kabul etmediği ya da iman esaslarından birisi. Ben Allah'a inanırım ama kitaba inanmam dese ya da ben Allah'a inanırım ama peygambere inanmam dese, ahiret diye bir şey yoktur, İnsan öldü mü bitti dese ya da kaza kader meselesine inanmasak, kaderime isyan ediyorum dese, kahpe kader dese, işte bugünkü şarkıcıların birçoğunun söylediği cennet bana sensiz haramdır, seninle cehenneme bile giderim gibi sözler söylese aynen de kafir olur. Bunu zevkle dinleyen de kafir olur. Şimdi bu adam namaz kılsa ki böyle çok değil mi? Bu adam namaz kılsa namaz kılarken yine kafirdir. Çünkü o inanç onda daima vardır. O namaz kılarken de vardır. Peki bu adamın Müslüman olması için ne olması lazım? Önce bu söylediği sözünden dönmesi lazım. Yani ya Rabbi söylemiş olduğum şu sözümden pişmanım, dönüyorum, tevbe ediyorum diyecek. Ondan sonra kelime-i şehadet getirecek. Buna denir ki İslam'dan hangi kapıdan çıkmışsa yine o kapıdan girmek lazım denir. Yani İslam'dan hangi söz ve hangi fiille çıkmışsa o sözünden ve o fiilinden dönecek. Sonra da kelime-i şehadet getirecek. O zaman yeniden imana gelmiş olur. Eğer evliyse bir de nikahı da gidiyor, yeniden nikahını da kıydırması lazım. Ya adam namaz kılıyor, adamı niye hemen küfürle itham ediyor? Bu cahillerin sözüdür kardeşler. Bakın bugün 5 vakit namazını kılan insanlardan duyuyoruz bunu. Efendim diyor ben Müslümanım ama ben şeriata karşıyım diyor. Ben Müslümanım ama diyor şeriat gelsin de bu devirde el mi kessin, kol mu kessin? Gerizekalı, o el kesmeyi emreden Allah. Eğer kol kesilecekse o kol kesmeyi emreden Allah. Sen diyorsun ki Allah'ın hükmü bu devirde geçmez diyorsun. Yani Allah'ın bu hükmü mü uygulansın bu devirde diyorsun. Dolayısıyla bu gibi sözler Allah korusun tehlikelidir. Dolayısıyla Müslümanların imani meseleleri çok iyi şekilde bilmeleri gerekir. Teferruatlı olarak bilmeleri gerekir. Tafsili olarak bilmeleri gerekir. Yani o altı iman esas dediğimiz şeyler var ya, öyle saymak değil. Bugün çocuklarınıza Kur'an kurslarında falan imanın şartlarını saydırıyorlar, öğretmiyorlar. Oğlum say bakayım imanın şartını. Allah'ın varlığına ve birliğine iman, kitaplara iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman, ahiret günde iman. Çocuk bunu bildi mi? Hayır, saydı. Peki Allah nasıl bir varlıktır? Allah'ın sıfatları nelerdir? Allah için caiz olan, caiz olmayan sözler, Allah'ın sıfatlarına hangi sözler aykırı olabilir? Peygamberler hakkında bilmemiz gerekenler, melekler hakkında bilmemiz gerekenler, kaza ve kader hakkında bilmemiz gerekenler, ahiret hakkında bilmemiz gerekenler teferruatıyla bilinmezse onlara her an mugayyer bir söz söylemiş olabiliriz. Diyor ki adam mesela işte ağır bir hastalıktan kurtuluyor adam. Komadan çıkıyor. 3 aylık, 4 aylık komadan çıkıyor. Bu sefer de Azrail'in sırtını yerine getirdi diyor. Aynen de kafir olur. Aynen de dinden çıkar. Ne demek bu? Azrail'i yendi. Yani Azrail onun canını alamadı demektir. Görüyorsunuz bazı sözler vardır ki Allah korusun senin dinini, seni dinden çıkarıyor. Allah korusun kafir yapıyor. Ve toplumumuzda böyle İslam'ı bilmedikleri için, imani meseleleri bilmedikleri için böyle gırla sözler var kardeşler. Bundan dolayı bu sözü söyleyen tehlikeli bir duruma girmiş olur. Doğru değil.